Şok yaz transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Galatasaray'dan yeni bir haber geldi. Sarı kırmızılı takım defansta yer alan Metehan Baltacı'nın sözleşmesini yeniledi. Galatasaray, genç isim Metehan Baltacı'nın sözleşmesinin iki bin yirmi sekiz yılına dek uzatıldığını T F F'ye bildirdi. yirmi iki yaşındaki Baltacı, iki bin yirmi dört ila iki bin yirmi beş sezonunda sarı kırmızılı formayla bütün kulvarlarda on sekiz maçta görev almıştı ve performansıyla beğeni toplamıştı. Metehan Baltacı kimdir? Metehan Baltacı, defans mevkiinde oynamaktadır ve Türk futbolcudur. Süper Lig takımlarından Galatasaray'da forma giyen isim üç Kasım iki bin iki tarihinde Fatih'te dünyaya gelmiştir ve yirmi iki yaşındadır. Şu anda Galatasaray'da oynamaktadır. Daha önce Eyüpspor'da da yer almıştır. Boyu bir virgül seksen dokuz metredir ve seksen kilodur.